Murat merhaba. Benim fakirhaneden selamlar. Şimdiki şu arkada çalışan egzoz sesi bize doğru gelen araba senin araba. Getireli bir süre oldu. 2-3 günde bir çalıştırıyorum. Hem aküsü gebermesin hem de kontrol edeyim diye. Saat gibi çalışıyor. Sadece 2-3 gün bekleyince ya da atıyorum bir gün bekleyince çalıştırmak her zamanki gibi birazcık bilgi gerektiriyor. Öyle direkt marşına basıp gaz maz verirsen boğuluyor. Eski teknoloji sonuçta. Arabanın geldiği şekil aynen bu şekil. Arkasında bunlar var. Orta kısmını toplamamışlar. <clears throat> Burasında bu parçalar var. Şu muhtemelen şanzımanla ilgili bir tel. Şu en son değişen ön krank kasnağı. Burada şanzıman parçaları kutusu şöyle. Bagajı bu şekilde. Çekiciye yüklerken ortalama yarım depo benzin vardı. Bu dükkan civarında ilk indirdiğimde çekiciden, yani benim burada biraz kullandım. Bir de bindirmeden önce orada kullandım. Gayet keyfi yerinde. Güzel. Harareti de sıfırdan başlayıp oraya doğru kalkıyor. Ortalara kadar geliyor. Şu kısmı elektrikçi topladığını söylemişti ama daha doğrusu elektrikçiye gidip yapılacak gibi bir şey konuşuldu, yapıldı mı dendi geçmiş zaman. Yani senin burası çok karışık. Herhalde bu kadar toplayabildi diye düşünüyorum ya da yeteneği bu kadardı. Bu benim arkadaşın işçiliği değil. Benim arkadaş elektrikçi değil. Ama farını, stopunu, sağını, solunu yapmışlar. Yanmayan, çalışmayan şeyleri vardı. Yapmışlar. Farlar vesaire çalıştığında şarj dinamosundan ses geliyor. Şarj dinamosunun kayışının biraz daha gerilmesi lazım. O da gerilecek pay kalmamış. Orada bir tornacılık işlem lazım. Ondan sonracığıma işte şu orta kısmın toplanması lazım. Şu tesisat kısmının biraz daha toplanması lazım yukarı doğru. Şu anda ayağa falan değiyor. Sağ elektrikli cam motora güç gidiyor ama çalışmıyor. Yapışmış da olabilir, motor da bozulmuş olabilir. Bu taraf çalışıyor. Merkezi kilit kumandadan çalışmıyor.
Bir de bagaj kapağın anahtarla vesaire hiçbir türlü açılmıyor. Kilit kaynamış vesaire gibi şeyler olmuş olabilir. Durum vaziyet bu şekilde. Şimdi bunu LPG söküm projesine götürmek gerekiyor. O bildiğim kadarıyla İzmir'de yok. Manisa'da var TSE. Onun için de en başta bir mühendisle görüşüp LPG söküm projesi çizilmeli bu arabaya. Onun çizdiği projeyle de TSE'ye götürülmeli. Tabii kullanarak Manisa'ya bu arabayı şu anda götürmek hem mantıklı değil hem de TÜVTÜRK yok. Yine sen biliyorsun. Hani ben götürürüm, getiririm, uğraşırım diyorsan şu anda bir mühendislik işten sonra ilk önce TSE'ye gidecek. TSE'den sonra TSE bunun bagajını açıp bakacak. LPG tankı düzgün sökülmüş mü? Motor kaputunu açıp bakacak. LPG ile ilgili bir şey kalmış mı? Yani en son 3-4 sene önce yaptırmıştım. Sistem öyleydi. Ondan sonra onayı verdiğinde TÜVTÜRK sistemde onu görüyor. LPG sökülmüş, üzerinden alınmış, onaylanmış olayını görüyor. Bu gerçekleştikten sonra bunu egzoz muayenesine götürmeliyiz. Bu araba TÜVTÜRK'ün egzoz muayenesinden asla geçmez. Eski teknoloji vesaire çok uğraştırır. Geçmez yani. Onu da hani benim seni yönlendirebileceğim ya da Kaan sen yap dersen bu arabayı geçireceğim biraz nazımın geçtiği bir iki yer var. Ama bagaj kapağının açılması lazım bu işler için. TSE ve TÜVTÜRK için. Haricinde yani sanmıyorum içine sağına soluna karışsınlar ama şu orta kısmını zaten ben takacağım. Onu arabayı ben gönderirken de söküktü. Özgür'e gönderirken. Burası senden geldiğinde de aşağı yukarı bu tattaydı. Hani ne bundan iyi ne kötü, orta ayarlı bu haldeydi. Orayı istersen ben birazcık daha adam edebilirim. Sağ cam için bir şey demiyorum. Bunu bir kilitçiye ve elektrikçiye, daha doğrusu cam işi yapan birisine göstermek lazım. Aynı şekilde bagajı da. Ben bunun kilidinden ya da cam motorundan falan hiç uzaktan yakından anladığım şeyler değil. Bu iki iş var. TS için, daha doğrusu TS için sadece şu anda bagaj var. Cama müdahale etmezler, cama karışmazlar. Evet, karar senin. Kaan sen uğraş dersen İşim yoğun ve şu anda yeni iş almıyorum. Ha bu yeni bir iş değil benim için ama kendi işlerimin arasına serpiştirerek çekiciye koyar, bir kilitçiye götürürüm, bir cam kilikosu ile ilgili çalışan bir arkadaşıma götürürüm. O iki işi öyle aradan çıkartıp o esnada da bir projeci mühendisle görüşüp ruhsat bilgilerini gönderip bu işlemi başlattırabilirim. Ama vakit konusuna yine her zaman olduğu gibi sana söz veremem. Ya da bu kısımlarda seni yönlendirip sana verebilirim. Sen gidebilirsin. Sen uğraşabilirsin. Şöyle de göstereyim. Şu anda parkta. Geriye aldım. Cikleyi birazcık çekmiştim. Cikleyi kapattım. Hiç bak gaza basmıyorum. Kendisi şu anda kalktı. Gayet kibar şekilde kalkıyor. Özgür'ün ve şanzımancı arkadaşının eline sağlık. Ama elektrikçi arkadaşın pek eline sağlık değil. Bosch Drive. Evet, şarj dinamosu. Dinamonun bir suçu yok. Dinamonun gergisinde artık pay kalmamış. Ya bir tık ufak kayış takılmalı üzerine ya da o gergiyle oynanarak biraz daha gerilmeli. Bence bir ufak kayış takmak daha mantıklı. Özgürcüm, keşke bunu da sen yapsaydın. Herhalde gözünden kaçtı, fark etmedin. En son şundan yağ kaçağı vardı fazla. Onu değiştirdin, onu hatırlıyorum. Motor düzgün çalışmıyordu. Karbüratördü, senteydi, bilmem ne işte triger zinciri falan, onlarla uğraştın, onları yaptın, onu hatırlıyorum. Şanzımanı söktün, şanzımancı arkadaşına götürdün, yaptırdın, topladın, ettin. Onu hatırlıyorum. Elektrik kısmında sorunlar vardı. Onları gönderdin, yaptırdın, onu hatırlıyorum. Hem de üzerinden geçiyorum şu anda ne yapıldı, ne yapılmadı gibi. İlla ki unuttuğum vardır. Şimdi şu anda 1'di. 2'ye geçti şu anda.
Arka sol taraftan arabanın içinden bir çıtırtı pıtırtı geliyor Murat. Şu sol camımızı şuradan, cam açıldı. Sağ tarafı hiç basmıyorum çünkü bastığımda ışıklar kısılıyor. Kısıldığına göre elektrik çekiyor. Daha fazla basarsam ya elektrik tesisatını ya motoru yakabiliriz. Mesela farları kapattım. Elektrik çekmediği için kayış sustu. Şimdi durdum. Böyle durduğumuzda direkt istop ediyordu. Yani kavramada kalıyordu araba. Aşırı kavramada kalıyordu. Şu anda bir tatlı kavramada olması gerektiği gibi ki vites D'de. Bu eski arabaları durduğumuzda boşa almak daha güzel. Bak devir yükselir hem rahatlar. Neyse, taktım D'ye. Gaza hiç basmıyorum. Bıraktım. Gitmeye başladık. Şimdi birinci vites, 2'ye geçtik. 3'e geçtik. Evet. Sesi, soluğu, şanzıman, vites geçişleri falan muazzam güzel. Frenlerin keyfi yerinde. Türk işi de bu arabada şans. Sağında solunda alt takımında boşluk yok. Frenleri de düzgün tutuyor. El freni düzgün tutuyor ama götürüp bir kusur bulurlarsa o kusuru onarıp tekrar götürmek daha mantıklı böyle yaşlı arabalarda. Geri vitesi de göstermiş oldum. Bu arada ne olduğunu anlamayan, bilmeyen izleyiciler için Murat bu arabayı çocukluk hayali olduğu için ve çocukluğunda aynısının oyuncağına sahip olduğu için alıyor. Geçmiş yıllarda. İlk aldığında bana gelmişti. Alt takım, fren, Gibi işler yapmıştık. İşte orijinal teybine Bluetooth bağlayıp ufak bir amfi bağlayıp arka tarafa hoparlör falan takmıştık. Ama hiç gözükmeyecek şekilde. Alt takımında işte bazı parçaları polisaj yapıp bazılarını mat siyah, bazılarını kırmızıya falan boyamıştık. Sonra uzunca bir süre Murat bunu kullandı. Hatta şehirler arası yolculuk dahi yaptı ki yani saygı duymak lazım. Çok eski teknoloji, 1200 mü 1000 cc mi, yani belki 40 beygir bile yok. Yani şehirler arası yolda rahat gidebileceği hız 60-70 öyle söyleyeyim. Hani 80'le bile giderken üzülüyor. Hem şanzıman oranı hem motor gücü. Yani rampaları bile böyle ağır ağır okşuya okşuya çıkmak lazım. Ne diyorum yine? Saygı duymak lazım. Yürümesi bile şunun bu yıllarda mucize. Sonrasında durmaya yakın istop etme şikayetiyle bana getirdi. Karbüratörünle uğraştık. Karbüratörü İzmir'in en meşhur karbüratörcüsünde yaptırdık. Bir şey değişmedi. Ki karbüratör bozuk dendi. Yapıldı, bir şey değişmedi. Sonrasında durduğumuzda aşırı şekilde kavramada kaldığından dolayı ben şanzımana yordum. Şanzımanı söktük. Yine eski arabaların şanzımanını yapan bir vatandaş bulduk İzmir'de. Sanayi ismi söylemiyorum. Bu tarz arabalar hep ona gidiyormuş. Söktü, baktı etti. Şanzıman yanmış dedi, kavrulmuş dedi. Şu olmuş, bu olmuş dedi. Komple şanzıman yapılacak dedi. Tamam dedik. İşin ustası sensin dedik. Yapıldı. Taktık, topladık üzerine. Çalıştırdık. Daha aynı arıza devam. Vitese takar takmaz araba istop ediyor. Direkt kavramada kalıyor. Yani vitese takar takmaz küt diye yani kavramaya geçiyor. Aradık. Dedi ki işte şunu yap, bunu yap, onu yap. Şanzımandan kelebeğe giden gaz telinin işte ayarı bilmem nesi, kapış teli. Ya dedik abi bunlarla bir alakası olmaz bu işin. Orada bir tel var. Gaza tam bastığımızda vites düşürmesine yarıyor şanzımanın. Yani roketliyor, başka bir şey yapmıyor. Neyse söktük, götürdük, dağıttı, baktı etti, hiçbir hata yok bunda dedi. Bir daha topladı. Bir daha geldik taktık ki hiç de öyle, yani benim için basit değil bu arabayı söküp takmak. Çünkü alışık olduğum bir araba değil. Ve hiçbir şeyi yok arabanın haliyle. İlla ki var da bizim için yok. Yani şu anda bu arabayla sanayide gezip, dükkan dükkan kapı kapı gezip yapacak yer imkansız. Ancak işte Özgür gibi ya da bu arabaya Özgür gibi hakim başka kimse varsa Türkiye'de illaki vardır da Özgür bu arabalara yıllardır yapıyor, söküyor, takıyor, hakim. Parçasını nereden alacağını biliyor. Bak şanzımanını kime yaptıracağını biliyor gibi. Neyse. Bir daha taktık, bir daha aynı. Vatandaş dedi ki radyatör tıkalıdır. Odur, budur, şudur. Onu da yaptık. Dedik hadi ki tıkalı falan çıkmadı. Ha, çamur çıktı ama tıkalı değildi.
Ondan sonra ben dedim tamam bu kadar. Bu iş dedim bizim işimiz değil. Ki şanzımancı arkadaşla da bildim bayağı böyle bir, yani o eski Opelci arkadaşla bayağı bir sıkıntı yaşadık. Anlaşamadık, uzlaşamadık. Sonrasında Özgür'ü aradım. Özgür dedim böyle bir cenaze var bende. Ben dedim bununla daha fazla uğraşamayacağım. Çünkü benim alanım değil. Yani beni iyi kötü tanıyanlar biliyor. Birçok şeyle uğraşıyorum ama bakın diyorum benim alanım değil. Zaten bu arabadan sonra tövbe ettim. Bir daha dedim eski karbüratörlü yaşlı araba. Ki ben Kadett C'yi çok severim. Çok çok severim. Neyse. Özgür'e ben kendi çekicimle götürdüm. <clears throat> Bu arada Özgür'e götürme kısmında Murat hatırlıyorsan yine diğer arkadaşlar için söyleyeyim. Hiçbir şey talep etmedim. Özgür Sakarya'da. Özgür sağ olsun kendi işinin yoğunluğu aynı o da benim gibi. Böyle tek tek çalışıyor eleye eleye. Aldı eline baktı etti yaptı. Yapılan karbüratör hoşuna gitmedi. Baştan yaptı, ayarladı. Sonra biz bunu motor kısmında da bu Opelci arkadaşa gösterdik. Dedik var mı bir hatası? Yok demişti. Ne ateşlemesi düzgünmüş ne trigerin sentesi düzgünmüş. Özgür onları baştan yaptı. Artık araba böyle sigarayı üzerine koyarsın saat gibi çalışır hale geldi. Sonrasında bir yağ kaçağı vardı. Onu ellemedi. O esnada şanzıman söküldü. İstanbul'da bir tane böyle yaşlı bir amcamız varmış. Emektar. Sağ olsun, eline sağlık. Şanzımanı söktü. Şanzımanın içinde bir dünya eksikler, unutulan parçalar, yanlış parçalar bulmuş. Onları düzeltti. Ama dedi güvenmiyorum demiş Özgür'e. Baştan yine şanzımanı yaptı. Gerçekten şu anda saat gibi, eline sağlık. Özgür geldi, topladı. Sonrasında işte ön krankından bir yağ kaçağı vardı. Onun parçasını Özgür bulmuş, takmış. Yağ kaçağı kesildi. Özgür bayağı bir kullandı orada. Dedim ki Özgür emin olasıya kadar dedim kullan. Kullandı. Sonrasında sinyallerinde, farlarında sorunlar vardı. Tesisatsal sorunlar vardı. Onlar için bir elektrikçiye gönderildi. Onlar yapılmış, yanıyor. O sigorta kutusunu orayı beğenmedim. Özgür artık kime yaptırdıysan onu ben artık kendim hallederim. Orta kısmı toplayacağım. Ama Özgür eline sağlık. Sağ ol kardeşim. Ya böyle yaşlı arabalarınız varsa sanayide kapı kapı gezmeyin. Yaşlıdan kastım şu anda bir Tigra'ya bile biniyorsanız, bir Vectra'ya bile biniyorsanız kim yapıyorsa düzgün, güvenilir, ona götürün, bırakın yapsın. Ben mesela artık Kadett C, Kadett D, Kadett E bunları kabul etmiyorum.
Yani benim için bunlar artık zor. Ki ben bu arabadan ezbere de anlamıyorum. Ya baktıktan sonra her şeyden anlarım ama ne gerek var? Ezbere bilen varken Amerika'yı bir daha keşfetmeye gerek yok. Neyse. Şimdi Murat, durum böyle. Dediğim şeylere karar ver. Ona göre bir yol çizelim. Bu arada tabii artık hani beklemekle tabii alakası var ama boyasının rengi bayağı açılmış. Arabanın kendisi ezelden turuncuymuş. Bazı yerlerine turuncu çıkmaya başlamış. Yani bir pasta cilayla kurtarır mı dersen kurtarmayabilir. İlla ki canlanır ama mükemmel olmaz. Yani bir adam akıllı komple bir temizliğe, pasta cilaya ihtiyacı var. Ondan sonra da içine sinmezse eğer dışından komple bir boyanırsa güzel olur çünkü bence uyduruk boyanmış sana verilmeden önce. Ama yine yaşına göre maşallahı var. Yani kendi motoruyla, kendi şanzımanıyla. En başından sana söylemiştim. Benim olsa sökerim atarım motorunu, şanzımanını, yeni nesil bir şey takarım demiştim. Keşke öyle yapsaydık bak. Onu yapardım işte. Hep daha az uğraşırdık, emin ol. Neyse. Orijinal şekilde oldu. Bundan sonraki karar kısmı sende. Ben bunu deliğine şimdi geri sokuyorum. Bir arabayı bitirip başka bir arabaya başlamadan önce şu orta kısmını toplayıp içindeki ıvırı zıvırı toplarım. Şu tesisat kısmını da biraz daha toplayıp düzeltirim. Gerisi için senden haber bekliyorum. Çocukluğum içinde ve etrafımda geçen arabalardan. Sokağımda vardı, karşı komşumda vardı. Hatta bir tane komşumda vardı. Bunun dört kapısı, fıstık yeşili, pardon altın sarısı. Avrupa'dan dönerken getirmiş. Hollandalı Mehmet. Tamirciydi. Hollanda'da DAF ya da MAN'ın fabrikası artık hangisi ise, Scania'da olabilir. Hangi arabanın fabrikası oradaysa çalışırdı. Sürekli gider gelirmiş. Rahmetli oldu. Bir lafı vardı, unutmam. Arabanın üstüne çıktığımda arabaya acımam. Altına yattığımda da kendime acımam. Mükemmel kafası çalışan, aynı Aynı onun gibi oldum. Kafası çalışma kısmında değil de aksilik kısmında. Aksi değilmiş aslında. Bizim insanımızın yaptığı işi beğenmediğinden, uyduruklukları gördüğünden, iyi anladığından dolayı kimseyle anlaşamazdı. Ben de aynı onun gibi bir adam oldum çıktım bu arada. Kendi kadetini de çocuklar top atıyor, sokakta muhafaza edemiyorum diye daha iyi bakacak birisine satmıştı o yıllarda. Dediğim 2000'lerde falan. Neyse. Allah rahmet eylesin.